Rüyada katırtırnağı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Katırtırnağı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada katırtırnağı görmek. Katırtırnağı katırtırnağı çiçeğini görmek, sizin ince ve sanatçı ruhunda olduğunuzu işaret eder. Rüyada katırtırnağı çiçeğini gören hayalci, sayır ve roman okumayı çok seven bir insan olduğu şeklinde yorumlanır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.